Merhaba, ben bugün sizlere Waterplanet Otel kalite sorumlusu olarak Covid-19 hakkında biraz bilgi vereceğim ve biz tesis olarak misafirler ve personeller için ne gibi önlemler aldık bunları kısaca anlatacağım. Covid-19 nedir? Çin'de bulunan ve bütün dünyaya hızla yayılan bir virüstür ve bunun kuluçka süresi 2 ile 14 gün arasındadır. Bunun semptomları nedir? Yüksek ateş, öksürme, nefes darlığı. Bu semptomları hissettiğimizde, bu belirtileri gösterdiğimizde hemen bir hastaneye başvurmamız gerektiğini mutlaka hatırlayalım, unutmayalım. İnsandan insana nasıl yayılır? İnsanlarla temas halinde olduğumuzda, yani temastan yayılır. Hapşırdığımızda, öksürdüğümüzde havadan damlacıklarla yayılır. Burada biz ne yapabiliriz kendimizi korumak için? El hijyenimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Sürekli ellerimizi doğru yöntemle yıkayıp dezenfekte etmemiz gerekiyor. Bu sebeple biz otelimizin bütün bölgelerine dezenfektan yerleştirdik. Bütün WC'lerde, soyunma odalarında, personel lojmanlarında, misafir alanlarında her yerde yeteri kadar ellerimizi dezenfekte edebileceğimiz dezenfektanlarımız mevcut. El hijyenimizi de bu şekilde sağlayarak sağlığımızı, kendimizi koruyabiliriz. Burada personellere düşen kişisel koruyucu ekipmanlarımız, maskelerimiz, siperliklerimiz, eldivenlerimiz. Bunları kullanarak da kendimizi çok riski minimize ederek koruyabiliriz. Biz sizlerin hepinize girişlerde, gün içerisinde maske temini, eldiven temini sağlıyoruz. Herkesin bunlara ulaşmasını mutlaka sağlıyoruz. Bunları kullanarak da kendimizi bu virüsten, bu hastalıktan koruyabiliriz. Maskelerin nasıl takılacağıyla ilgili eğitimlerimizi veriyoruz. Maske evet takıyoruz ama doğru takmamız burada çok önemli. Ben size bunu hatta örnek olarak göstereyim. Maske iplerinden tutuyoruz ve burnumuzu tamamen kapatıp buradaki demir teli böyle kapattığımızda maskeyi doğru kullanmış oluyoruz. Böyle bir uygulama maalesef bunu bu şekilde kendimizi korumuş olmuyoruz. Burnumuzun, ağzımızın tamamen kapanması gerekiyor. Maskeyi çıkarırken de yine iplerinden tutuyoruz ve biz bunları tabii ki normal çöplere atmıyoruz. Gri atıklarımız var, maske atıkları, Covid-19 atıkları için ayrı bir şekilde bunları topluyoruz ve oralara atıyoruz. Biz ne yapacağız? Sık temas edilen yüzeyleri dezenfekte edeceğiz. Sık temas edilen yüzeyleri temas etmemeye çalışacağız. İşlem sonrasında hangi işlemi yaparsak yapalım ellerimizi yıkayacağız, dezenfekte edeceğiz.
Biz işletme olarak sizleri korumak için ne yapıyoruz? En başta bütün personellerin ateşlerini ölçüp kayıt altına alıyoruz girişlerde. Ve sizlere hijyen eğitimleri veriyoruz. Elimizi nasıl yıkayacağız, nasıl dezenfekte edeceğiz vesaire. Bu sene kişisel koruyucu ekipmanlarımızı arttırdık. Maske temin ediyoruz sizlere. Kişisel koruyucu ekipmanlarınızı sürekli olarak kullanmanız gerektiğiyle ilgili sizleri uyarıyoruz. Ara dinlenmelerimizde, molalarımızda sık sık birlikte olmamaya dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili bilgilendirme yazılarımız var. Dinlenme alanlarınızda sosyal mesafe planlamalarımız var. Ve bunu sağlarken biz sizleri korurken dışarıdan buraya hiçbir şekilde başka tanımadığımız, bilmediğimiz kimseyi almıyoruz. Maskesiz hiç kimseyi almıyoruz. Güvenlik kapıda bekliyor, ateşi ölçülüyor. Maskesi olmayanlara maskeyi temin ediyoruz ve içeriye o şekilde girmesini sağlıyoruz. Yine personel yemekhanesinde, personel lojmanlarında kapasiteyi tamamen azalttık ve kapasiteyi tamamen azaltarak sizlerin birbirinizden ayrı olarak oturmanızı sağlıyoruz. Soyunma odalarının kapasitelerini azalttık. Üniformaların her gün değiştirilmesi gerektiğini sizlere söylüyoruz ve her gün değiştiriliyor. Ortak kullanılan alanların kapasitelerini azalttık. Eğitimler veriyoruz sizlere sürekli olarak. Kişisel koruyucu ekipman kullanma eğitimleri, hijyen eğitimleri, kimyasal eğitimleri vesaire. Biz otelimizde de bununla ilgili kriz ekibi oluşturduk. Eğer bu semptomlardan herhangi bir tanesini hissederseniz, bu semptomların herhangi bir tanesi sizlerde görülürse kriz ekibindeki kişilere haber vermenizi gerektiğiyle ilgili sizlere eğitim veriyoruz. Kriz ekibi yöneticimiz var. Böyle bir sorunla karşılaşırsak hemen ona haber veriyoruz ve diğer süreçleri başlatmış oluyoruz. Biz otelimizde sizlerle ilgili bu şekilde önlemler aldık. Sizlerin sağlığını korumak adına. Sizden de beklediğimiz tamamen kurallara düzgün bir şekilde uymanız. Bu şekilde kurallara uyarsak hem kendi sağlığımız hem de etrafımızdakilerin sağlığını korumuş oluruz. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.